Kiraz! Buradayım, burada! Şaşırdın değil mi? İşi büyütüyoruz.
Nasıl büyütüyoruz yani?
Kendin pişir, kendin ye. Ne bakıyorsun aptal aptal?
Aşağıda kocaman bir de yol inşaatı başlamış.
Duydum. Otoban yapacaklarmış. Gelişi ayrı, gidişi ayrı.
<laughs>
Vay anasını be. Kim derdi ki buralara kök salacak? Tanrı bu yolu yarattığı zaman... yol Tanrı'ya demiş ki: benim ucum bucağım belli değil. Ben burada yapayalnız kalırım. Bana kim bakar? Yok demiş Tanrı. Ben buraya İlyas'la Kiraz'ı yollarım. Onlar sana bakar.
Ver bakalım bir köfte daha bize.
İlyas abim, bunlar domuz eti olmasın sakın. Bana dokunmaz da papaz hacının dini imanı dümdüz olur vallahi. Hadi yumul.
Saldırmayın yeğenim. Onun yediği peygamberin elinin değdiği yerden.
O ne o?
Hiç duymadım. Hangi kitapta yazıyor o? O kadar incesini Hacı emmim bilir. Öyle değil mi Hacı emmi? Anlat da kulaklarına küpe olsun bu.
<laughs> Yemene bak papaz. Aa, domuz soğuyor. <laughs>
La havle ve la kuvvete illa billah. Tövbe tövbe.
Aa. Ey yavrum, ey yavrum. Vay anam vay be! Bu kitapta neler yazılıdır kim bilir.
Ha Hüseyin, bunun televizyonu renklidir ha.
Hem de çift kanallıdır.
Ey yavrum, ey. Ya pislik etmeyin ama yengemize.
Murat, Gerek demişler ama bunun her bir şeyi tamam Allah'ıma.
Ha, güzel karı ha. Ben hiç görmedim.
Bir daha bak, bir daha bak.
Bu çukurda böyle karı yok abi. Ha. Bana bir hastalığı yoktur değil mi? Ama abi hastalığı yok. Yeni anası ya. <laughs> Hadi bakalım, hadi kalkın, gidiyoruz. Hadi kalkın çocuklar, hadi çabuk.
Şu rakımı bir içeyim be.
Hadi gidiyoruz.
Saatine.
Hadi içme, hadi yürü. Gitmemiz lazım.
Hadi kalk.
Hadi gidiyoruz.
Allah Allah, muhabbeti bozdunuz be.
Hadi bakalım.
Renkli televizyon diye tutturdular, programa kalmadan gidiyorlar baksana.
İşçi kısmının ağzı ete alışık değildir. Bayramda seyranda gene geliriz. Hadi yürüyün bakalım.
Hadi eyvallah.
Hadi çocuklar.
<laughs> Korktun değil mi?
Kim?
İçeri kaçtın.
Meydanı sana bıraktım.
Yerine konmaktan korktun.
Korktum ya. Ne olacak? Olan korkması. Nereye? Yalnız gidemezsin bu saatte köye.
Niye? Kaçırırlar mı?
Kim kaçırır da seni başına bela eder? El ver de toplayalım şurayı. Bırakırım ben seni köyün kıyısına.
Şşt! Bak bak.
Karıya bak.
Kerim kardeş, kepçeyi uzat da kapı ver şunu be.
Bakıyorum elin işte gözün oynaşta ha. <laughs>
Tövbe tövbe.
Hacı.
Buyur şefim.
Sen ne diyorsun bu işe?
Hangi işe beyim?
Şu kadın. Bizim işleri aksatır mı dersin?
Vallahi beyim, kadın şeydir. Şeytanın sol bacağıdır ne de olsa.
Tamam, tamam.
Ha.
Şu karıyı gördün mü?
Hı hı.
Hevesim kursağımda kaldı vallahi. <laughs> İşçilerden utanmasam...
Tut şunu hele.
<laughs> Kıbrıs Fatih Kerim'i gördün mü? Gene vurdu düşmana doğru.
Koçum benim be!
<laughs> Ulan ne herif be!
Benim adım Kerim. Seninki?
Kiraz.
Kiraz mı? Bildiğimiz kiraz.
Ha, herkesin bildiği kiraz. Sen cesurmuşsun. Herkesten önce geldin.
Cesurum. Kıbrıs'a ilk biz indik. Paraşütle. Anlatayım mı?
Anla.
Ben hep birinciydim. Küçükken bizim orada Fırat'ın sularına kendini ilk bırakan da bendim. Sonra büyüdüm. İnsan farkına varmadan büyüyor işte. Kıbrıs harekatı. Paraşütle atladık. Dayadık kasaturaları düşman nöbetçilerinin gırtlağına.
Kaç çocuğun var?
Evli olduğumu ne bildin?
Bilmem mi? Kıbrıs mıyım ben? Yoksa kendini ilk mi belledin?
İki tane. İkisi de oğlan.
Benim biri kız.
Allah Allah. Yok ya, senin de mi?
O işi de yalnız sen becerirsin öyle ya.
Yani onu demedim, ne bileyim.
Çavuş!
Dağılın, dağılın be! Dağılın hadi, ne duruyorsunuz? Hadi işinize, hadi!